Alkışlarınızla Murat Boz'un takımından Selin Kıdış, Oğuzhan Koç'un takımından Ahmet Çavuş, Beyaz'ın takımından Sevda Kuas geliyor.
Well, you almost had me fooled. Tell me that I was nothing without you. But after everything you've done, I can thank you for how strong I have become. 'Cause you brought the flames in and put me through hell. I had to learn how to fight for myself. And we both know all the truth I could tell. I'll just say this is a wish you farewell. I hope you're somewhere praying, praying. I hope your soul is changing, changing. I hope you find your peace, falling on your knees, praying. I sometimes I pray for you at night. Oh, someday maybe you'll see the light. Oh, some say in life you're gonna get what you give, but some things only God can forgive.
Teşekkürler.
Selin için oylamamız başlamıştır.
Selin'cim, gurur duyuyorum seninle. Tebrikler.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tebrik ederiz.
Evet, alkışlarınızla Oğuzhan Koç'un takımından Ahmet geliyor.
Bir yol var ama her yerde tuzak. Bir yol daha var, dönmek de yasak. Deryaya yakın, dünyadan uzak. Deryaya yakın, dünyadan uzak. Gel vazgeçelim hiç zorlamadan.
Sen haklı Selin, ben yorgun adam. Bir yer bulalım dünyadan uzak. Bir yer bulalım dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık, bana müsaade. Bir yer bulalım dünyadan uzak. Yapamadığım birçok şey var. Hem tatminsizim hem günahkar. Sen beni bu şehirden kurtar. Bir yer bulalım dünyadan uzak. Bir yer bulalım dünyadan uzak.
Teşekkür ederim.
Evet, Ahmet için oylamamız başlamıştır.
Çok iyiydi.
Teşekkür ederim.
Sen nasıl hissediyorsun?
Elim ayağım titriyor abi.
Biz bu şarkıyı son dakika seçtik.
Öyle mi?
Çünkü bir şarkı çalışıyorduk. O şarkı böyle bir garip oldu, oturmadı.
Oturmadı.
Bazen hani her kıyafet herkesin üstünde iyi olmayabilir.
Olmaz.
Bize de oldu. Oluyor bazen.
Ee, Ahmet'in çok parlak, çok net, güçlü bir sesi var.
Sesi var.
Ve böyle şey kaldı, bir garip kaldı. Dedik ki son dakika ne yaparız, ne yaparız? Dedi ki ben bunu da güzel söylerim dedi. Ee, ve güzel söyledi.
Teşekkür ederim. İnşallah öyledir.
Teşekkür ederim Ahmet.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Vay! Olmuş.
Olmuş.
Olmuş. Ahmet.
İnşallah öyledirler, tribüne top atmalar falan.
Ahmet.
Güzel, öğreniyoruz işleri.
Bir dakika. Ahmet gözümüze bakamıyordun.
Güzel.
Ne oldu şimdi?
Tabii.
Oldu mu? Olmuş mu?
Tabii.
Falan mı filan mı? Yolun açık olsun. Bakalım oradan neler çıkacak merak ediyorum.
Hayırlısı.
Evet, alkışlarınızla Beyaz'ın takımından Sevda geliyor.
Hayırlısı.
Geldim yarım, kaldım yarım. Neydi ne oldu şu tez canım? Ertelendim hayattan, sevdim yarım. Derken bugün olmazsa olur Kendimden kaçan yarim keskin bıçak. Nerede bende o yürek yardan cayacak. Hep köşe bucak. Ben bu dünyayı anlayamadım. Niyetlendim altından kalkamadım. Kendimden kaçan yarim keskin bıçak. Nerede bende o yürek, yürek yardan cayacak. Hep köşe bucak.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Sevda için de oylamamız başlamıştır. Arkadaşlar hepinizi böyle alayım. Evet.
Ne diyeyim vallahi? Yani denmez buna bir şey. Ne, ne, ne denebilir ki? Yani iyi söyledin mi diyeyim şimdi, ne diyeyim? Hakkını verdin falan gibi cümleler de yetmiyor. Ee, hele burada ustalar varken.
Nazalsın, gripsin, öyle mi?
Benim böyle bir ses tonum var sanırım. Yani çok iyiyim aslında, hasta değilim.
Yani burundan geliyor.
Ben de öyle doğuştan nazal yani.
Evet evet.
Hani kendinden yani öyle yani.
Kendinden nazal.
Potansiyelinin çıkar.
Daha çıkar mı diyorsun?
Daha açığı var sanki değil mi?
Daha fazlası çıkar çünkü biz beraber de çalıştık. Yani daha fazlası da çıkar. Sanki küçücük bir öyle bir şey hissettim. Ama onun dışında bir şey söyleyeyim. Çok da sevdiğim bir parça. Sezen Aksu'ya kocaman alkışlar gitmeli.
Hayır.
Çocuklar Allah yolunuzu açık etsin. Her şey
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler değerli yorumlarınız için de.
gönlünüzce olsun inşallah.
Evet, oylamamız hazır. Başarılar diliyorum. Bol şans. Evet, üçü de çok iyi performans sergilediler. Selin yüzde otuz, Ahmet yüzde otuz, Sevda da yüzde otuza ulaştı. Bir yarışmacımız maalesef O Ses Türkiye'ye veda edecek. Ve bu isim Murat Boz'un takımından Selin oluyor.
Evet, şimdi yarı finalist kim olacak?